Merhaba dostlar. Bir iki günlük bir çekimi yapacağım. Hani gece yani hayvanların gece yayılımını, gece kalmamız ve bir de gündüz birkaç görüntü paylaşacağım sizle. İyi seyirler. Oo. Arkadaşlar biraz sürü erken kalkıyor. Doydu tekrardan. Şimdi tuz vereceğiz. Yani tuzu hemen vermeyeceğiz de. Hüseyin abi sermeye gitti. Ben de biraz bakayım. Hani bayağıdır tuzsuz olduğu için koyunlar durmuyor. Sabah saat kaçmış bakalım. Saat 4'ü 20 geçiyor. Az önce farklı bir sürü bayağı bir sınır ihlali yapmıştı. Onu uyarmak için ta tepeye çıktım geldim ama ben gidene kadar gitmişti. Gece muhtemelen burada kalmış. Köpekler şu karşı ağaçlıkların içerisinde bir şey çıkarmaya çalışıyorlardı ama ne oldular bilmiyorum. Gelmediler henüz. Bugün kurdu bekledik ama bugün gelmedi gerçekten. Sabaha kadar bekledik. Doğru düzgün uyumadık. Bugün de gelmedi. Taşlığa gelmişiz. Oh! Burada yatarmış gece ha. Ama esiyor. Boğaz ya.
Neredeyiz? Yaylaya konta götüreceğim şimdi. Bayağı sıkılmış köyde, durmuyordu. Kontla yaylaya gidiyoruz bakalım. İlk başta arabadan attı kendini ama alışacak. Kont, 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 kont. Arkadaşlar, kontun mutluluğu. Çok mutlu şu anda. Geldi tabii yaylaya. Kontu, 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 kontu. Kontu, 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 kontu. Tamam, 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 tamam. Artık buradasın, tamam. Artık buradasın, gel. Kontu, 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 kontu. Evet, kontla çalışı bağladık. Niye bağladık? Çalış köpekleri sözde koyunlardan uzaklaştırıyor diye Hüseyin abi kızıyor. Bir de çok ürkütüyor koyunları. Kont ise köpeklerin önünü çok kesiyor. O burada kalacak, evi bekleyecek. Ben gidersem gidecek. Benle kampa falan gelecek artık. Gel. Gel. Küçük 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 küçük.
Bak. Gel gel.
Kont. Kont'un etrafını sardı.
Kont vallahi o büyük canavar seni yer. Gel hadi abi.
Vallahi Kont seni yerler.
Ne güzel bir şeysin lan böyle tertemiz tertemiz.
Kont seni yerler.
Azıcık toz bulaşmış yüzüne. Beyazına toz değmiş. Bu canavar seni yer.
Çok temiz, hiç hasar yok.
Alacı da.
Savaş harbinden çıkmış her tarafı.
Arkadaşlar yağmur yağdı, çadır çektik koyunların üzerine. Güzel oldu. En azından ıslanmaz. Rüzgarı görüyorsunuz. Hüseyin abi kapısını kapat he. Burada kene biraz fazla. Buraları ilaçlama yapacağız. Hayvanları da ilaçlayacağız da bakalım. Evet arkadaşlar. Bugün öğlen koyunlarına ben gidiyorum. Aleyş diyoruz biz. Öğleden sonra gidilen koyun. Hani bir iki saatlik dolaşıyor, geliyor. Tekrar sağlıyor. Kim var bizde? Kont'la Çaluş var. Diğerleri istirahatte tabii. Ama gelirler. Çaluş! Kont! Pişt, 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 pişt. Kont hiç durmuyor.
Arkadaşlar videoları sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayalım lütfen. Artık genelde yayladayım daha çok. Hani köyde gidip geliyorum tabii ki ama çekimleri hep yayladan devam edeceğim. Çünkü hani hayvanlarımız burada. Bu sürekli yani ne ararsanız burada. Ayı var bayağı, kurt var, domuz var, dağ keçileri arkamda gördüğünüz dağda, yamaçlarda var. Bunların çekimlerini de yapacağım. En yakın zamanda birazcık havayı bekliyorum. Biraz da işlerimden dolayı merkeze gidip geldiğimden dolayı kampa gidemiyorum. En yakın zamanda şu gördüğünüz dağda işte mağarada kamp yapacağım. İnşallah. Atlarımla gitmeyi planlıyorum tabii. Bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.